Bu anıt bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda UEFA ve Süper Kupa şampiyonluğunu kazanan ilk Türk takımı Şanlı Galatasaray anısına yaptırılmıştır. Yıl iki bin.
Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğunu ve beşinci yıldızını inşallah burada yine beraber kutlayacağız. Burada değerli başkanımın Galatasaray'a tahsis ettiği bir yer var. İnşallah kısa zamanda orada tesislerimizi yapmak üzere, sizlere daha yakın olmak üzere Büyükçekmece'ye geleceğiz. Sayın Başkanıma Galatasaray'a yaptığı bu hizmetten dolayı da teşekkürü borç biliyorum. Siz değerli Büyükçekmecelerin çocuklarını eğitmek üzere tesisimizi, altyapı tesisimizi de buraya getiriyoruz. Bunu da bilmenizi istedim.
Bu milletin tacıdır yıldızla ay, yükselt arşa kadar şanlı Galatasaray.